Herkese selam dostlar, ben Halil. Bugün sizlerle beraber klasik moddayız. Mobile Legends oynuyoruz. Arlott aldım. Bizim takımda Novaria, Gusion, Baxi, Hanabi. Karşı tarafta ise Hayabusa, Tigreal, Eudora, Arlott, Van Van. Arlott almış. Adaşım benim. <laughs> Karaktaşım. Beyler sizden ricam like atıp abone olmayı unutmayın.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Beni bu yolda desteklemeyi unutmayın. Şimdi bakalım karşı Arlott mu biz miyiz?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bu hero'yu az buçuk oynadım da yani.
Minyonlar doldu.
Çok değişik hani pek çözemedim.
Harika oyun.
Canavar yoluma çıkarsa göğü yakarım.
Bakalım bu maçta iyi oynayabileceğiz mi? Sıralı maçta oyna dedim herhalde.
Desteğe ihtiyacım var. Tamam.
Sonlara doğru açıldı bu karakter.
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar.
Yani enteresan bir karakter.
Ama ikisi de değilim.
İki Arlott yan yana.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar. Mızraklar senin sonun olacak.
Şu an az buçuk çözdüm karakteri.
Canımı sıkıyorsun.
Şu W'su dönüyor. Yani bekleme süresi yok W'nun.
Kaderini kabullen. Tam zamanında.
Tuttu mu yapışıyor ha bu karakter.
Kaybol.
İlk kan.
Merhamet etmeyeceğim.
Hop kaç kaç kaç. Tamam kaçtık sonunda. Ne?
Toplan.
Bizim orman ne yapıyor?
Anlaşıldı.
Sen de görüyor musun Mila?
Adam maviyi aldı.
Yine yıldızlı bir gecedeyiz.
Adam maviyi alacak. Hayabusa'yı bizim mavide gördüm anasını satayım. İyi Allah'tan almamış. Kasılmada iyiyiz ya. Bizim Gusion oynuyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Adamlar kaplumbağayı da çaldı.
Geri çekil.
Helal lan.
İyi oyundu. Ulti hazır değil.
Biz biraz kaslanalım ya. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ve bu karakter genellikle orman oynanıyor.
Yıkıl karşımdan.
Düşman katledildi.
Bir yandan da XP.
Canımı sıkıyorsun.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Biraz altın almamız lazım.
Düşman katledildi.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Aşağıda fight var. Bakalım Gusion bir şeyler alabilecek.
İnfaz edildi. Düşman katledildi.
He, şu an anladım ben karakteri. Bu ilk skill ile vuruyorsun. Orada bir tane pembe bir şey oluyor.
Bu gözlerden kaçış yok.
Sonra W skill ile de adamı arkalayıp öldürüyorsun. Mesela şöyle. Bak bak. Rakipte pembe bir şey oldu. Bak. Pembe bir şey oldu mu direkt W ile vuruyor.
Gözlerindeki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
O skill tekrar dönüyor.
Şimdi!
De bunlar iki kişi.
Çak!
Kör, kör topal
Merhamet etmeyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
savaşı amına. Tekrar. Bir tek sen akıllısın, beni oradan çekeceksin.
Kaybol. İşte burası. Her senin sonun olacak.
Hadi.
Düşman katledildi.
Kaç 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 kaç.
2'de 2.
Ulti minyonlar attı. İyi güzel.
Yıkıl karşımdan. Bu yeterli olur.
Seri katil.
Güzel lan bizim Gusion fena oynamıyor. Orada iyi iş yaptık ha, ölmedik.
Kaderini kabullen.
Tamam sen orada kuleye al, ben de şunu alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu an fena değil.
Düşman katledildi. İyi oyundu.
İşte burası. Çak!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Biraz daha kasmam lazım ya. Hasar yok ki bu karakterin şu an.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Mızraklar senin sonun olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Şu yukarı kuleyi yıkak da abi. Bir işe yarayalım. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Daha kill bile alamıyorsun. Şuna bak. Kaç kaç kaç. Bu Eudora var ya, tek atar ama.
Yaşadığım onca şeyden sonra artık ikiyüzlülüğe aldanmayacağım.
Geri çekil.
Tamam bro, geri çekiliyoruz. Yeah.
Saldır.
<sighs> Bu yer bana evimize çıkan
Oğlum ben donuyorum lan.
Seri
Hava
o küçük
katil.
soğuk mu ne?
sokağı hatırlatıyor.
Bazı şehirlere kar yağdı anasını. Hiç buraya yağmıyor.
Saldır.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda. Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
Düşman katledildi.
Kaybol.
Lan. Nerede Hayabusa? Yok. Kayboldu. Pushed. Niye öldüremedi?
Düşman katledildi.
Kaderini kabullen.
Takımın bir kule yıktı.
Canımı sıkıyorsun.
Şu an hasarımız iyi, iyi yani.
Kana susamış. Seri katil.
Ya of ya.
Katledildi.
Şuna bak abi, hiç sıfır kill ya.
Takımın bir kule yıktı.
Adamlar hiç fırsat vermiyor, fırsat.
Kana susamış. Durdurulamıyor.
Sözümü tutana dek pes etmeyeceğim.
Artık birilerini kesmek istiyorum ya.
Saldır. Tamam.
Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Gel kaçma oğlum, kaçma. Bak çok kaçıyor nereye? Kaçma da keseyim amına koyayım ya. Bir videoya kill çıksın ya. Vallahi arada sırada videoyu yani boş video gibi geliyor ya.
Buraya kadar.
Hiç kill de alamıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Kırmızıyı ben alayım ya.
Damarlarımda akan bu güç bir hediye. Ama aynı zamanda bir lanet. İşte burası. Merhamet etmeyeceğim.
Ulti hazır değil.
Mızraklar senin sonun olacak. Mızraklar senin sonun olacak.
Mavi bende ya.
Takımın bir kule yıktı.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Kuleniz yıkıldı.
Hop. Ya kill'i bana sal lütfen. Lütfen yeğenim.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bir zamanlar. Yıkıl karşımdan.
Karşı Arlott'un bile bir kill'i var. Daha bizim bir kill'imiz yok.
Canımı sıkıyor.
Rakipsiz.
Mızraklar senin sonun olacak.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule düşmanı katletti.
Oh be, sonunda bir kill'imiz oldu.
Buraya kadar. Efsanevi.
Savaşımız burada bitiyor.
Ya anasını ölecekti ölecekti.
Katledildin.
Bu
Harbiden
Geri
histen
ölecekti ya.
çekil.
nefret ediyorum.
Şu kule altıyı hiç sevmiyorum amına koyayım ya.
Geri çekil. Bir kule yık.
Ya anlamadım daha video çekince mi millet bana kill salmıyor? Ne oluyor amına koyayım ya?
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Her videoda bir yeniliyorum. Ne bileyim az kill alıyorum. 2 kill alıyorum. 3 kill alıyorum. Bu ne abi ya?
Düşman katledildi.
Geç Olmayacağım.
Yani hiç çekişmeli maç yok ki şu an. Şu an yeniyor. Ne oldu? Hiçbir şey. Ama telefon donmadı lan.
Kaderini kabullen.
Altında öndeyiz.
Telefonum kasıp kasıp kasıyor.
Mızraklar senin sonun olacak.
PUBG'de adam vuramıyorum ya. Bir tane Red Bull vardı ya. <laughs>
Yıkıl karşımdan. Yarı insan, yarı iblis olduğunu söylüyorlar.
Ulti hazır değil.
Ama ikisi de değilim.
Ulti hazır değil zaten. Ulti hazır olamaz. Şimdi yeğen. Telefon çalıyor. Yeğen. <clears throat> Adamlar kule altına böyle yuva yapmış. Hiç kule altından çıkmıyorlar. Adamlar kuleyi benimsemişler.
Mızraklar senin sonun olacak.
Ve o kule yıkılacak eminim.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ne Lord amını? Zaten yeni yok ya. Ya Lord'a saldır diyor. Git sen saldır.
Canımı
Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katletti.
Yeni gitti.
2'de 2. Düşman 2'de 2 attı. 3'te 3.
3'te 3.
Çok iyiydi.
Ya abi bu ne?
Kadar.
Manyak atamadık ya.
Düşman seri katile bağladı.
Manyak kaçtı ya. Bak yarın yokmuş gibi kaç. <laughs>
Efsanevi. Rakip katledildi.
Lan bitirmeyin de kill alak bari ya. Maçı bitirmeyin. Ne?
Efsanevi.
Banlandık amına koyayım. Banlandık. Sohbetten men edildik. 3 maç.
Sözümü tutana dek pes etmeyeceğim.
3 maç men edildik sohbetten. Ne yaptık? Ana bacımı sövdük amına koyayım. Hiç ana bacı da sövmedim de. Ya malın biri illa hani kötü oynuyor diye adam bize sövüyor. Biz de ne yapak yani? Bazen mal gibi oynayan insanlar cam sıkılıyor.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Mecbur küfür ediyor yani.
Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Şey, Hayabusa gel bakalım.
Buraya kadar.
Savaşımız burada bitiyor.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Öl. Öl amına koyayım.
Düşman 2'de 2 attı.
Öl.
Bu işten nefret ediyorum.
Push.
Lan ben mi oynayamıyorum şu hero'yu ya? Millet mi iyi yoksa karşı taraf mı iyi? Anlamadım ya. Var ya milim canla kaçıyorlar ya. Adamdaki şansa bak. Adamın yazdığı gibi yarın yokmuş gibi kaçıyorlar.
Bu sefer geç kalmayacağım.
Maçı var ya şu anda karşı tarafta kimse taşımıyor maçı.
Yaşadığım onca şeyden sonra artık iki yüzlülüğe aldanmayacağım.
Kaç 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 kaç. Valvan sıkıntı. Çok sıkıntı Valvan.
Kaybol.
Katledildi.
Anasını. Anasını kim?
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Ya şu maçı bitirin eğer ya. Canım sıkıldı amına koyayım.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Ultini sikeyim oğlum lan. Sen ne zaman hazır oldu ki şu ulti? Amına kodum ultisi hiç hazır olmuyor ya.
Sözümü tutana dek pes etmeyeceğim.
Ortalak mı?
Lord'da toplanın.
Al orada al al. Maçı vermek aman koyayım.
Lord'da toplanın.
Maç uzadı zaten vereceğiz %100.
O gözlerden kaçış yok.
İşte buradan çaldırak mı? Yok.
Mızraklar senin sonun olacak.
Tamam.
Takımın lordu katletti.
Şu Van Van şurada değil mi?
Bir engel daha ortadan kalktı. Savaşımız burada bitiyor.
Buraya kadar.
Karakter kendi kendine bir yerlere saldırıyor ki.
Mızraklar senin sonun olacak. Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
Şu karşı Tigreal var ya efsane oynuyor ya.
Savaş büyüsü hazır. Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Sonunda bir kill aldık. Oh be. Sonunda ya. Sonunda bir yen.
Zafer!
Yani 6-4. İyi, fena değil ya. Gene maç takımın sonuncusuyuz. Olsun. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.